Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Skibidi Toilet 67. bölüm part 3'ü inceliyoruz ve teorilerimizi paylaşıyoruz. Haydi başlayalım. Bakalım neler varmış. En son burada kalmıştık. Daha doğrusu en son burası değil de şeyde kalmıştık en son. Şey yapıyordu, kesiyordu. Burada, evet, burada kalmıştık en son. Bakın arkadaşlar. Kesiyor burada. Kesiyor. Bakın. Arkadaşlar, teorilerimizi bir sonraki şey bakımda yapacağız. Bakın burada kendini vuruyor. Yani diğer kameraman nerede de böyle olabilir. Böyle vurabilir. Burada TV Man'in ışınını kullanıyor. Çok fena. Burada gülüyor biri. Burada biz müdahale ediyoruz ölmesinler diye. Burada hafif bir çınlama oluyor. Yani işe yarıyor aslında. Burada şaşırıyorlar bir. Kim var orada diye. Bizim ekipte böyle biri yok diye. Burada tabii ki de kim geliyor? Burada şaşırıyor. Hadi bay bay. Ha, korkarsın. Bunun sahte olduğu zaten belli. Burada TV Man geliyor. Çok güçlü bir şekilde hem de. Burada televizyonu çek oradan diyor. Burada yakıyor onu bildiğin. Şimdi çak yaptı, beyni git. Beyni yok fark ettiyseniz. Hop, burada da yakıyor. Evet, bölümümüz bu kadardı. Şimdi şöyle bir bakalım. Teoriler ne? Bir, hani bakın. Bir buna bakın. Acaba Titan kameraman da fake olabilir mi? Bence olabilir. Burada bakın. Burada bir teori var. Hani Skibidi Toilet 67. bölüm part 2'de kocaman bir şey oluyordu. Orada ne desem, nasıl desem ya. Orada kocaman bir patlama oluyordu. Bakın. Göstermem lazım. Neredeydi o? Bakın. Skibidi Toilet Party mi? Part 2 diye aratınca şu çıkıyor zaten. Bakın. Bakın bölümün en sonunda şey oluyor.
Bakın arkadaşlar. Şurada kocaman bir patlama gerçekleşiyor. Bakın. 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 Burada kocaman bir patlama oluyor. Ama 67 part 3'te öyle bir patlama olmuyor. Orada DaFuq Reis bizi heyecanlandırmak için yapmış herhalde. DaFuq Reis. Şimdi buradaki gizemlere geçelim mi? Bakın. Şurada televizyon çıkarıyor. <coughs> Arkadaşlar burada kesiliyor. Bakın. Burada o kadar büyük bir patlama olmadan Titan Speakerman geliyor. Ama çok fena bir hasar alıyor burada. Bakın. Burada sanki şey de etkilenmiş gibi oluyor. Titan Speakerman. Burada geliyor. Hop. Burada gülüyorlar. Bakın. Burada bir teori var. Bunun zaten sahte olduğu gözüküyor. Bakın şuradaki gözü kırmızı. Bir de 60. şeye bakalım. Bölüme bakalım. Bakın. 60. Bir de buraya bakın arkadaşlar. Bakın. Bakın. Bekleyin. Şurada. Bakın. Burada gözü kırmızı değil. Siyah ya da kahverengi. Yani oradaki sahte olduğu belliydi. Böyle bir teori de var. İşte. Şimdi yine bölümümüze geri dönelim. 3. Bakın. Burada kim burada bıçağı atıyor? Bu atıyor olamaz. Titan TV Man atıyor olamaz. Orada başka birileri atıyor. Burada kaçıyor.
Burada da zaten bakın arkadaşlar, orada gözü kırmızıydı. Yani fake olduğu belli. Part 4 de muhtemelen çıkacak. Burada sanki bize vuruyor. Çek lan onu önümden dedi. Burada yakıyor. Çok güçlendi burada. Burada beyni yok. Bakın. Ve hatırlıyorsanız bölüm 65'te G-Man fake çıkmıştı, hatırlıyorsunuzdur. Bakın göstereyim onu. 65. Evet bakın. Burada.
Yemek sepetinde bir ye bir hediye fırsatlarıyla bizdensiniz.
Bakın.
Süper uygulama.
Ya hadi be.
Online alışveriş, market siparişi, pet ürünleri.
Bakın. Bakın şurada. Hatırlıyorsanız. Burada şey yapmıştı. Bakın. Bakın. Gözünü kesmişti. Bir de fake'ti. Fake olduğu için burada gözünden mavi şey ışık çıktı. Şimdi bir de 67. bölüme dönelim. Bakın. Part 3. Bekleyin, şurada görmem lazım. Heh, bakın. Burada da aynısı oluyor. Şuraya bir geçelim. Bakın burada geliyor. Hop. Tok. Tık. Bakın. Görüyor musunuz? Orada yine şeyler çıkıyor. Bakın. Orada şeyler var. Mavi mavi şeyler. Şeydeki gibi, G-Man'deki gibi. Burada yine gidiyordu. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.